Yine çok önemli bir sorun, önemli bir konu kayıt ücretleri.
Hı hı.
Okullarda kayıt ücreti alınması yasal mı? Sizin bu konuda denetimleriniz var mı? Neler söylemek istersiniz müdürüm?
Şimdi velilerimizin şunu bilmesi gerekiyor. Kayıt ücreti diye bir şey yok. Eğer bir okul müdürümüz, bir okul yöneticimiz kayıt olman için şöyle bir para vermen gerekir diyorsa suç işliyor demektir.
E, Kocaeli'de sınıf ortalamaları ne durumda şu anda?
Hı hı. Bizim sınıf ortalamamız ülke genelindeki istatistiklere baktığımız zaman da çok sıkıntılı bir durumumuz yok. Derslik başına düşen öğrenci sayımız yirmi dört görünüyor.
Hı hı.
Şube sayısına düşen öğretmen şey öğrenci sayımız yirmi üç, öğretmen başına düşen öğrenci sayımız da on beş.
Peki öğretmen açığı var mı Kocaeli'de ve okullardaki norm kadrolar ne durumda?
Şöyle <clears throat> bu biz hani normu ifade ederken mesela yirmi bir saat üzerinden hesaplanır bizdeki normlar. Yani bir öğretmen yirmi bir saat e, zorunlu girmek zorundadır. Ama bazen şu olur, o öğretmenimiz yirmi dört saatte girer, yirmi yedi saatte girer. Yani orada tamam yirmi bir saat bitti, diğeri boş anlamında düşünmemek lazım.
Evet.
Bu şekilde düşünmek lazım. Ee, ama birlikte değerlendirdiğimiz zaman da normları da bu şekilde dolduruyoruz.
Evet. Ee, zaman zaman velilerden kantin fiyatları ile ilgili çok fazla şikayet geliyor.
Hı hı.
Tabii ki kantincilerden de e, şikayet geliyor. Onlar da fiyatlarını yükseltmek istiyorlar. Bu da ayrı bir konu ama bununla ilgili bir denetiminiz var mı? Bir çalışmanız var mı?
Hı hı.
Tedbir aldınız mı?
Şöyle ifade edeyim. E, dengeyi şöyle sağlayacağız. Bir, fiyatlarla ilgili bizim e, esnaf odasından belirlediğimiz, esnaf odasının tespit ettiği fiyatları biz uyguluyoruz. Yani burada e, eğer e, fiyatlarla ilgili bir e, pahalılık durumu veyahut da hani ucuzluk durumu söz konusuysa bunu e, esnaf odalarının tespit ettiği fiyat üzerinden gidiyoruz. Biz bir, öncelikle bunu ifade edelim. Yani bunu her kantin kendi kafasına göre, her okul kendi kafasına göre bir fiyat belirleme işine girmiyor. E, bunu tamamen esnaf odalarımızın belirlediği fiyat tarifesine göre yapıyoruz. Birinci nokta bu. Velilerimizin bunu bilmesi gerekiyor.
Evet. Aynı sorun servis ücretleri için de geçerli.
Evet.
Yine çok fazla şikayet var. E, sizin buna müdahale şansınız var mı Milli Eğitim Müdürlüğü olarak?
Şöyle, e, böyle bir durumda e, bizim e, UKOME'nin belirlediği, ki o biliyorsunuz belediye e, başkanlığı üzerinden oluşturulmuş bir yapı, e, farklı uzmanların, farklı kurum müdürlerinin yer aldığı bir yapı.
Evet.
E, ama ticari bir yapı olduğu için ve bu ticari olarak da e, servis e, işletmecisiyle e, veli arasındaki bir sözleşmeyle yürüdüğü için orada artık e, hukuki anlamda e, ticaret mahkemeleriyle yürütülmesi gereken bir süreç var.
Ee, yine önemli bir konu dershaneler.
Evet.
Kapandı dershaneler ama merdiven altı diyeceğimiz e, şekilde uygulama var.
Hı hı. Evet.
Hala devam eden bazı dershaneler olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili bir denetiminiz var mı?
Şimdi bu konuda denetimimiz e, ciddi olarak var. Bakanlığımıza da zaman zaman e, ulaşan ihbarlar olur.
Evet.
Direkt bakanlığımıza. Bakanlığımız o ihbarları bize direkt iletir ve biz de ilçe müdürlüklerinde kaymakamlık bünyesinde kurulan bizim e, komisyonlarımız var. Onu ifade edeyim ki vatandaşlarımız da bilsinler.
Evet.
Eğer herhangi bir kurumdan e, hizmet almak istiyorsanız kesinlikle bu kurumun resmi olarak özel öğretim kursu olduğuna bakın. Resmi olarak özel öğretim kursu değilse kaçak kurumdur.